Bu haftaki konumuz iklimin yaşantımıza etkisi. Acaba çevremizde görülen iklim, yaşamış olduğumuz bölgede görülen iklim, insan faaliyetlerine ne gibi etkide bulunuyor? İnsan yaşamını ne şekilde etkiliyor? Günlük yaşantımızı ne şekilde etkiliyor? Bunlara örnek vereceğiz. Örnek vererek açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle hava durumu nedir? Hava durumu hakkında bilgisi olan var mı arkadaşlar? Hava durumunun ne olduğu hakkında. Mesela hava durumu nedir?
Benim var öğretmenim.
Evet, dinleyelim seni kızım.
Öğretmenim bazı yerlerdeki hava olaylarının bildirimleri.
Bazı yerlerdeki hava olaylarının bildirimi. Evet arkadaşlar, hava durumu dediğimiz şey dar bir alanda kısa süreli etkili olan hava olaylarıdır. Hava koşullarıdır. Mesela sabah uyanıyoruz. Sabah uyandığımızda hava yağmurlu olabiliyor ya da öğlene doğru güneş açabiliyor ya da 3 gün boyunca işte yağmur yağabiliyor ya da sis olabiliyor, değil mi? Dolu yağabiliyor. Bunlar geçici bir süre için, yani gün içerisinde ya da hafta içerisinde ne yapabiliyor? Değişebiliyor ve sadece dar bir alanı kapsıyor. Yani atıyorum sadece Nazilli bölgesini ya da Ege bölgesini ya da kıyı bölgesini etkileyen bir durumdur. Tüm Türkiye'yi değil. Şimdi böyle durumlarda biz bu hava koşullarına çocuklar hava durumu diyoruz arkadaşlar. Biz hava durumunu genel olarak nerelerden takip ediyoruz? İşte televizyonlardan, radyodan, internetten vesaire buradan takip ediyoruz. Peki biz bu hava durumu ile ilgili bilgileri nereden alıyoruz? Nereden geliyor bu bilgiler? Tabii ki meteorolojiden geliyor arkadaşlar. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Türkiye'deki hava durumunu takip eden, inceleyen yerdir arkadaşlar. Şimdi havanın yağmurlu, rüzgarlı, kar yağışlı ya da güneşli olmasına göre biz günlük işlerimizi planlarız. Özellikle mesela çalışan kişiler için düşündüğümüzde, mesela balıkçılığı düşünsenize, eğer denizde fırtına olacaksa yarın balıkçılar da ona göre önlemini alır. Ya da işte kamyoncuları düşünün, tırcıları düşünün. Gidecekleri yerde eğer buzlanma varsa ya da kar yağışı vesaire varsa kendilerini ona göre ayarlayacaklar. Ya da çiftçileri düşünün. Çiftçiler de mesela hava durumuna göre ekinlerinin bakım ya da bakım durumlarını ne yapar? Gözden geçirirler. Buna göre günlük yaşamlarını ne yaparlar? Planlarlar. Ya da yarın yağışlı olduğunu söyler mesela meteoroloji. İnsanlar da ona göre evden çıkmadan önce şemsiye alabilirler ya da kıyafetlerini ona göre seçebilirler. Öyle değil mi? Yani hava durumu bizim esasında günlük planımızı yapmamızda çok büyük etkene sahiptir. Pikniğe gideceğimiz zaman bile mesela atıyorum bu hafta sonu pikniğe gidelim diye bir plan yapıyoruz. Ama öncesinde bir hava durumuna bakalım diyoruz, değil mi? Hava durumu yağmurlu mudur, güneşli midir, nasıldır? Ona göre önlem alarak ya gideriz ya gitmeyiz ya da gideceğimiz zaman önlemimizi alarak gideriz gibisinden böyle hayatımızı planlarız arkadaşlar. Peki iklim nedir arkadaşlar?
Ama
Evet.
Ama öğretmenim bazen olmayabiliyor. Mesela altlarında %20, %30, %70 yazıyor.
Aynen öyle, çok haklısın kızım. Çünkü hava durumu bir tahmindir. Yani meteorolojinin bize vermiş olduğu bilgiler tamamıyla bir tahmindir. Kesin olacak diye bir durum söz konusu değil. Bu yapılan gözlemler, yapılan araştırmalar neticesinde işte olabilir ya da tahmin edilmekte, böyle olması düşünülüyor gibisinden hava durumu sadece tahmin edilir. Bunlar sadece hava tahminleridir. Yani sadece insanlar önlemini alsın diye. Söylemiş olduğu, meteorolojinin bize söylemiş olduğu hava olayları ya da hava durumları da meydana gelmiyor mu? Geliyor mesela. Yağmur yağacak diyor mesela. Yağabiliyor ya da yağmaya da biliyor. İşte dediğim gibi bunlar tahmindir. İnsanlar da buna göre önlemlerini alır. Arkadaşlar iklim nedir peki? İklim de hava durumundan çok daha farklı, geniş bir alanda. Mesela Türkiye'de daha geniş. Uzun yıllar boyunca mesela 10 yıl boyunca, 50 yıl boyunca, 100 yıl boyunca, 200 yıl boyunca etkili olan hava durumlarının ortalamasıdır. Yazlar mesela sıcak geçer, kışlar işte soğuk ya da ılık geçer, yağışlı geçer. Bunların ortalamasına da çocuklar biz iklim diyoruz. İklim öyle bir anda değişmez arkadaşlar. Yani iklim uzun yıllar boyunca aynı şeyleri tekrarlar durur. Günümüzde biz iklim değişikliğine şahit oluyor muyuz? Oluyoruz. Eskiden de iklimler değişmeye başlamıştı ama günümüzde maalesef insanoğlunun doğaya müdahalesi sonucu iklim değişikliğinin hızı biraz da artmış durumda. Bu istemediğimiz bir şey. Çünkü doğaya müdahale etmek doğanın bize tepki göstermesine neden olur. İşte artık görüyoruz mesela kışlar eski kışlar değil, yazlar eski yazlar değil, yağışlar eski yağış değil. Burada da iklim değişikliğini net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Buna da biz şahitlik ediyoruz. Peki ülkemizde hangi iklim tipleri görülür arkadaşlar? Şimdi haritaya baktığımız zaman haritada 3 farklı renk görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela yeşil olan tarafta arkadaşlar hangi iklim görülüyor? Hemen haritanın lejant bölümüne bakıyoruz, değil mi? Bir önceki dersten hatırlayınız. Haritanın dili. Arkadaşlar yeşil olan bölümde Karadeniz iklimi görülüyor. Sarı olan bölümde ise karasal iklim tipi görülüyor. Pembe olan kısımda ise arkadaşlar Akdeniz ikliminin görüldüğü ifade edilmiş. Şimdi şöyle haritanın geneline baktığımız zaman ülkemiz genel olarak hangi iklim tipinin etkisi altında arkadaşlar sizce? Daha çok hangi iklim tipi görülüyor ülkemizde?
Karasal iklim.
Karasal iklim.
Aynen öyle, karasal iklim.
Karasal iklim.
Neden? Çünkü iç kesimlerde daha çok karasal iklim görülüyor. Bunun da sebebi denizlerden uzaklaşmamız, yani ılıman etkiden uzaklaşıp iç kesimlere doğru geldiğimizde karasal iklimin özelliği, şiddeti ona göre artıyor arkadaşlar. Zaten karasal iklim bakın gördüğünüz gibi İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Marmara'nın iç kesimlerinde görülür arkadaşlar. Yani denizden uzak iç kesimlerde karasal iklim görülür. Evet.
Arkadaşlar klimatoloji de iklim bilimi olarak adlandırılır. Klimatoloji iklimleri inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Bu da size bir ekstra bilgi olur. Şimdi bu iklimlere gelin böyle biraz yakından bakalım. Bu iklimlerin özellikleri nelerdir? Acaba bu iklimler insanların hayatlarını ne şekilde etkilemiş? Bunu böyle biraz yakından bakalım. Arkadaşlar karasal iklimin özelliği şudur. Ve şimdi ülkemiz etkisinin giremediği iç kesimlerde görülür. Bakın az önce bahsetmiş olduğum gibi
Öğretmenim sesiniz kesiliyor.
Öğretmenim sesiniz gelmiyor.
şu an geliyor mu sesim?
Şu an gelmiyor.
Evet.
Kesiliyor hep.
Şu an geliyor mu çocuklar?
Evet.
Evet
Evet. Şu an geliyor.
Tamam. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar denizlerin ılımanlaştırıcı etkisi vardır. Denizlerin olduğu yerde ılıman etki söz konusudur. Ama iç kesimlerde ılıman etki söz konusu olmadığı için arkadaşlar bu bölgelerde karasal iklim görülür. Bitki örtüsü nedir peki? Yani bitki örtüsü dediğimiz şey arkadaşlar doğada kendiliğinden olan dağlarımızda, bayırlarımızda, ovalarımızda kendiliğinden olan bitkidir. Yani bu iklimin getirdiği İlkbahar yağışlarıyla yeşeren, yazın sıcaklık ve kuraklıkla kuruyan küçük otlara biz bozkır diyoruz. İşte karasal iklimin tipik bitki örtüsü bozkırdır arkadaşlar. Resimde de görüyorsunuz. Bunlar ilkbaharda yeşildir ama yazları arkadaşlar sıcaklıkla beraber, kuraklıkla beraber sararırlar. Mesela Doğu Anadolu bölgesine, İç Anadolu bölgesine ya da Güneydoğu Anadolu bölgesine giderseniz bu bitki örtüsünü çok yaygın bir şekilde görebilirsiniz. İlkbaharda giderseniz yeşil olarak görürsünüz ama yaz aylarında giderseniz sarı olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bitki örtümüz bozkır. Arkadaşlar peki karasal iklimin insan yaşantısına ne gibi etkisi olmuş? Bakın burada kerpiçten bir ev görüyorsunuz. Karasal iklimin görülmüş olduğu yerlerde insanlar evlerini genellikle kerpiçten yaparlar. Bunun da nedeni arkadaşlar genellikle yazları kerpiçin öyle bir özelliği vardır. Serin tutar arkadaşlar. Kuraklıktan dolayı, sıcaklıktan dolayı serin tutar. Bu yüzden kerpiç evler tercih edilir ve o bölgede de o bölgenin doğal malzemesi de arkadaşlar toprak olduğu için topraktan yapılmış kerpiç evler vardır arkadaşlar. Demek ki iklim insanlara neyini etkilemiş? Konut tipini etkilemiş. Bir başka etki mesela tarıma etkisi arkadaşlar. Karasal iklimin görülmüş olduğu yerlerde genellikle tahıl yetiştirilir arkadaşlar. Arpa, buğday, mercimek bu tarz bitkiler yetiştirilir. Bu da tarım ürünlerinin etkisini görüyoruz. Burada ise arkadaşlar yaşamımıza etkisini görüyoruz iklimin. Bakın karasal iklimin görülmüş olduğu yerlerde kışlar çok böyle sert geçtiği için, kar yağışlı geçtiği için kışın hem insanların giyim kuşamları değil mi? Hem ulaşım, bunlar insanların yaşamlarını ne yapmış? Etkilemiş. Sadece bunlar mı? Değil. Eğitimi de etkiliyor. Sağlığı da etkiliyor. Mesela kış aylarında Bazen görüyoruz işte okulun devam ettiği günlerde diyorlar ki işte Erzurum'da ya da Elazığ'da ya da işte Bingöl'de okullar 3 gün tatil edildi kar yağışından dolayı. Mesela eğitimi de ne yapmış oluyor? Aksatmış oluyor arkadaşlar. Böyle etkileri var. Akdeniz iklimine bakalım. Akdeniz iklimi bizi de yakından ilgilendiren bir iklim. Çünkü bizim yaşamış olduğumuz bölgede arkadaşlar Akdeniz iklimi görülür. Peki Akdeniz ikliminin özelliği nedir? Akdeniz iklimi yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır arkadaşlar. Kışlar ılıktır. Yani bize soğuk geliyor ama esasında normalde Akdeniz ikliminin görülmüş olduğu yerlerde kış aylarında sıcaklık değerleri sıfırın altına pek inmez. Bu yüzden ılıktır arkadaşlar. Yani diğer iklimlerle, özellikle karasal iklimle karşılaştırdığımız zaman Akdeniz ikliminin özelliği ılıktır. Ülkemizde peki nerelerde görülüyor arkadaşlar? Akdeniz bölgesinde, Ege Deniz bölgesinde, Marmara'nın güney kısımlarında Akdeniz iklimi görülür arkadaşlar. Peki Akdeniz ikliminin bitki örtüsü nedir? Şöyle siz de kafanızı pencereden, kapıdan dışarı.
Öğretmenim sesiniz.
Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Evet öğretmenim.
Bana çok geliyor.
Geliyor.
Evet öğretmenim.
Bana
Tamam, devam edelim. Sizler de mesela böyle pencereden dışarı baktığınız zaman ya da dışarıya çıktığınız zaman bizim dağlarımızda genellikle bu tarz bir görüntüyle karşılaşırsınız. Bunun adı arkadaşlar makidir. Genellikle kısa boylu ağaçlar, kısa boylu çalılıklardan oluşur arkadaşlar. Buna biz maki diyoruz. Peki Akdeniz ikliminin etkileri neler olmuş? Konut tipini etkisi arkadaşlar. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde genellikle taştan evler vardır. Yani günümüzde şehir hayatında taştan evler pek yapılmıyor. Artık betonarme evler yapılıyor ama mesela köylerimizde vesaire halen gittiğimizde o eski taş evleri görürüz. Bunun da sebebi yine taşın arkadaşlar serinletici bir etkisi vardır. Özellikle yaz ayları için. Ve bir de bölgemizde Akdeniz ikliminin görülmüş olduğu yerlerde doğal bulunabilecek taşlar fazla olduğundan taş evler yaygındır arkadaşlar. Bunun dışında tarım ürününü etkilemiş. Özellikle kışlar ılık geçtiği için portakal, mandalina, limon gibi ürünler yetiştiriliyor. Çünkü bu tarz ürünler kış ılıklığı isteyen bitkilerdir arkadaşlar, ürünlerdir. Bunun dışında yaşamımızı etkilemiş. Mesela Akdeniz ikliminin görülmüş olduğu yerlerde yazlar uzun sürdüğü için ve sıcak olduğu için arkadaşlar yaz turizmi gelişmiştir. Deniz turizmi gelişmiştir bu bölgede de. Mesela karasal iklimi düşündüğümüz zaman o bölgede de turizm olarak arkadaşlar ne olur? Kış turizmi olur mesela, değil mi?
Şimdi arkadaşlar Karadeniz iklimine bakalım. Karadeniz ikliminin özelliklerine bakalım. Karadeniz iklimi arkadaşlar her mevsim yağışlı olan bir iklimdir. Yani yaz, kış, baharda yağışın olduğu bir iklimdir. Karadeniz kıyılarında görülüyor arkadaşlar ve Marmara'nın kuzey kıyılarında, yani Karadeniz'e bakan taraflarında Karadeniz iklimi görülür. Peki bitki örtüsü nedir? Arkadaşlar Karadeniz'e giderseniz şu manzarayla çok karşılaşırsınız. Her mevsim yağışlı olduğu için bitki örtüsü de ormandır arkadaşlar. Gençler bir ricam var, şu seslerinizi bir kapatabilir misiniz? Teşekkür ederim. Arkadaşlar Karadeniz ikliminin etkisine baktığımız zaman, konut tiplerine baktığımız zaman yağışa bağlı burada ormanlar çok olduğu için, yani ormanlık arazi çok fazla olduğu için insanlar da buradaki evlerini ahşaptan yaparlar arkadaşlar. Doğal malzeme ahşap olduğu için ahşaptan yaparlar evlerini. Tarım ürünlerine baktığımız zaman bol yağış isteyen çay yetişme imkanı vardır. Çay, fındık bunlar çok fazla yağış isteyen bitkilerdir. O yüzden bu bölgede çokça yetişir arkadaşlar. Şemsiye o bölgenin olmazsa olmazı, günlük yaşamlarını etkileyen olaylardan biridir. Çünkü sürekli yağmur yağdığı için şemsiye önemli bir eşya olmuştur onlar için arkadaşlar.
Öğretmenim.
Arkadaşlar şimdi burada biz mesela iki şehri karşılaştıracağız. Burada Erzurum ile Antalya illerini karşılaştıracağız. Şimdi bu iki resimde bakın nasıl iklim farklılığını görüyoruz ve iklim insanların hayatlarına ne şekilde etkilemiş onu görüyoruz. Bakın mesela Akdeniz ikliminin görülmüş olduğu yerde insanların giyim kuşamları farklıdır. Karasal iklimin görülmüş olduğu yerlerde yaşayan insanların giyim kuşamları birbirinden farklıdır. Etkinlikler bile farklıdır arkadaşlar. Bu insan iklimin sosyal yaşama ne şekilde etki ettiğini bize gösterir arkadaşlar. Bakın hava durumuna göre kıyafetlerimizi seçeriz. Soğuk olduğunda kalın yünlü elbiseler, sıcak olduğunda kısa ince elbiseler tercih ederiz. Bunun dışında mesela arkadaşlar bakın ısınma şeklimizi bile etkilemiştir. Erzurum'da yaşayan insanlar genellikle kalorifer ya da soba gibi ısınma aracı kullanırken işte Akdeniz bölgesinde kışlar ılık geçtiği için klima bile bazen yeterli olabiliyor arkadaşlar. Tabii günümüzde kalorifer her evde var artık da ama klima bile Akdeniz bölgesinde yaşayan insanlar için yeterli gelebiliyor bazen. Isınma şeklimizi etkilemiş. Evet, Antalya'da kışlar ılık geçtiği için klima, Erzurum'da sert geçtiği için soba ya da kalorifer kullanılır arkadaşlar. Isınma şeklimizi etkilemiş. Konut tiplerimizi etkilemiş dediğimiz gibi mesela karasal iklimin görülmüş olduğu yerde kerpiç evler, topraktan yapılmış evler kullanılırken Akdeniz iklimin görülmüş olduğu yerlerde ise arkadaşlar taştan evler yapılmaktadır. Bu da konut tipini etkilediğini gösterir.
Bunun dışında arkadaşlar ulaşımı tabii ki etkiliyor. Mesela Erzurum bölgesi karasal iklimin görülmüş olduğu yerde kar yağışları özellikle kışın ulaşımı olumsuz etkilemekte. Ama burada çok fazla etkilememekte. Burada da mesela kışın yağışlar olduğu zaman sel olur. Sel olduğu zaman mesela ulaşımı ne yapar? Etkiler arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar bakın turizm faaliyetlerimizi etkilemiştir. Özellikle karasal iklimin görülmüş olduğu yerlerde, yoğun kar yağışının olmuş olduğu yerlerde kış turizmi gelişirken güneşli gün sayısının fazla olmuş olduğu yerlerde ise arkadaşlar ne gelişir? Deniz turizmi gelişir, yaz turizmi gelişir arkadaşlar. Turizm faaliyetimizi etkilemiştir. Bunun dışında arkadaşlar bakın hayvancılık ve tarım sektörünü de etkilemiştir. Özellikle karasal iklimin görülmüş olduğu yerlerde hayvancılık ve işte buğday tarımı yapılırken ya da tahıl tarımı yapılırken arkadaşlar Akdeniz bölgesinde kışlar ılık geçtiği için nasıl bir tarım yapılmıştır? Seracılık yapılmıştır. Mesela kışın yemiş olduğumuz domatesler, salatalıklar işte ya da patlıcanlar yaz aylarına ait ürünler Akdeniz bölgesinde kışın gelir. Seracılık yaygın olduğu için Ege bölgesinden de yine Akdeniz ikliminin hakim olduğu yerlerde bu tarz faaliyetler çok fazladır. Seracılık faaliyetleri fazladır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iklim arkadaşlar insanların konut tiplerini, giysilerini, ulaşımı, eğitimi, tarım ürünlerini ne yapmıştır arkadaşlar? Etkilemiştir. Bitki örtüsünü etkilemiştir. İklim bu yüzden önemlidir. İklim bir yerdeki bu tarz faaliyetleri çok yakından etkiler arkadaşlar. İnsanlar da buna göre faaliyetlerini sürdürür. Ona göre bir tarım çeşidi geliştirir ya da ona göre giysilerini tercih eder. Ona göre konut tipini tercih eder. Böylece iklimin insan yaşantısındaki etkilerine örnek vermiş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum çocuklar.
Öğretmenim.